Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu saatte arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tam tamına iki yüz bin kişi oluyoruz arkadaşlar. Tam tamına yedi bin abone kaldı arkadaşlar. Sizler de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın bakalım. Bugün efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani efsane şeyler yapacağız. Biliyorsunuz yeni şehire taşındık. Bu da benim arkadaşlar dünyalar güzeli evim. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle her şeyi siyahtan yaptım. Ve arkadaşlar yeni şehirde de maalesef pek şey yok. Arkadaşlar yeni evim sizce nasıl olmuş, bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün e, kahvaltı falan yapmaya gideceğiz. Şu kafeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Orada kahvaltı yapmaya gideceğiz. Ama arkadaşlar ondan önce biraz bakalım arkadaşlar evde neler var neler yok. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Tam tamına iki yüz bin abone oluyoruz arkadaşlar. Hepinizin destekleri için çok teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar bakalım paramız var mı? Paramız varmış arkadaşlar. Buralarda bir şey yok, tamamdır. Şöyle arkadaşlar paramızı alalım. Bugün dışarıda kahvaltı yapacağım ama evde bakayım ne varmış. Tamamdır arkadaşlar, dışarıda kahvaltı yaparız. Arabama bakayım arkadaşlar, arabamda benzin var mı ya? Ve arkadaşlar yeni şehirde daha fazla video gelmesi için de lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar arabamda benzin var mı? Şöyle garajı açayım arkadaşlar. Hop tamamdır, artık çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle şuradan da garajı kapatayım. Baksanıza arkadaşlar şu eve bakar mısınız ya? Ev gerçekten inanılmaz güzel. Burada da arkadaşlar bilmiyorum kim oturuyor ama şöyle arabamı şöyle park edeyim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, kafeye geldik. Şimdi buradan güzel yemekler falan yiyelim. Oha arkadaşlar vallahi karnım da çok acıkmıştı. Şöyle oturayım bakayım. Mehmet abi nasılsın ya?
İyiyim Kaan'cığım, sen nasılsın ya? Vallahi ben çok iyiyim.
Mehmet abi vallahi ne yapalım ya? Sen bana bir tane Mehmet abi tost hazırlar mısın zahmet?
Tabi tabi geç otur bakayım, ben sana hemen hazırlarım.
Tamamdır Mehmet abi, ben şöyle geçip oturayım arkadaşlar. Vallahi şu Mehmet abiye bayılıyorum. Oha buradaki kimmiş lan? Arkadaşlar acaba tanışsak mı ya da tanışmayalım arkadaşlar. Şöyle biz tostumuzu bekleyelim bakalım. Oh be arkadaşlar tost çok güzelmiş. Şöyle biraz daha yiyeyim bakayım. Arkadaşlar vallahi tost inanılmaz güzelmiş. Mehmet abi eline koluna sağlık ya.
Bir şey değil bir şey değil Kaan'cığım, afiyet olsun ya.
Vallahi arkadaşlar şöyle biraz daha yemek istiyorum. Tamamdır ya. Hepsini bitirdik vallahi arkadaşlar. İnanılmaz çok güzel olmuş. Mehmet abi tamamdır, eline koluna sağlık. Kaç para tuttu Mehmet abi?
yedi T L tut evladım, yedi T L vermen yeterlidir. Ha bir de şey, videoyu izleyenler de like atarsa onlar da vermiş olur yani parayı. <laughs>
Ne? <laughs> Tamamdır Mehmet abi. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bakın Mehmet abi bile arkadaşlar like istiyor. Abi ben yine de sana şöyle paranı vereyim. Ee, kaç T L attım? dört T L attım abi. Ee, beş, altı, yedi. Şöyle arkadaşlar şu üç T L'sini atalım. Mehmet abi tamamdır, kolay gelsin.
Sağ ol, hadi bakalım görüşürüz. <laughs>
Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Vallahi çok güzel de karnım doydu.
Allah rızası için yardım edin, Allah rızası için lütfen ya.
Beyefendi bir sıkıntım var, ne oldu ya, neden dileniyorsunuz ki? Zaten bu kafeye geldiyseniz dilenmenize gerek yok.
Hayır hayır ben dilenmiyorum ya, ben fakir biriyim ve beni abim evden attı. Zengin Kral Şakir beni evden attı ya. <laughs>
Ne? Zengin Kral Şakir mi? Ya ben burada Zengin Kral Şakir diye birini tanımıyorum beyefendi ya.
Tanıma tanıma zaten ya, tanırsan çok kötü biri, inanılmaz çok kötü biri ya, tanımak istemez zaten.
E tamam hadi gidip konuşalım o zaman ya. E, neyse seni eve alsın bakalım.
Senin sandığın kadar kolay değil işte ya, vallahi beni asla eve almaz, asla beni eve almaz ya.
Ya gel sen gel arkadaşlar, şöyle yardım edelim E, bu arada isminiz neydi?
Fakir Kral Şakir derler bana. <laughs> Çünkü fakirim yani, bir evim bile yok ya.
Ha, fakir Kral Şakir mi? Tamam, fakir Kral Şakir. Gelin ben de yaşayayım bakayım. Abiniz nerede yaşıyor?
Abim şu önündeki kırmızı evde yaşıyor bak, hatta sana doğru bakıyor, görüyor musun?
Gördüm gördüm, bakayım şöyle bir. Arkadaşlar baksanıza ya, şöyle kötü bir abi olabilirim arkadaşlar. Ee, kardeşini evden atmış, evi de yalnız arkadaşlar çok güzelmiş ya. Tamamdır fakir Kral Şakir, ben sizin tost paranızı ödeyeyim. Siz şu tostu bitirin, ben de orada paranızı ödeyeyim bakayım. Ee, gelin benim evime gidelim.
Sahi mi diyorsunuz ya? Vallahi iki gündür sokakta yatıyorum ya, çok kötüyüm ya. <laughs>
Tabi tabi fakir Kral Şakir, ben hemen şöyle sizin paranızı ödeyeyim bakayım. Ee, Mehmet abi, fakir Kral Şakir'in hesabında ben ödeyeceğim de kaç para tuttu ya?
He, şimdi kaç para tuttu biliyor musun? on iki tam tamına elli beş T L tuttu çünkü dünden beri hesabını ödemiyor. Dünden beri ya. Vallahi hiçbir hesabını vermedi.
Yuh arkadaşlar, böyle bir şey yok ya. Ya fakir Kral Şakir sen ne yaptın? Dükkanı mı yedin ya? Oha ya, tamamdır neyse. Hadi bakalım şöyle ödeyelim. Hatta abi ben sana elli yedi T L vereyim. Para üstte kalsın yani, tamam mı?
Tamamdır kancım, vallahi benim işime gelir yani. <laughs>
Tabi abi tabi, sen de haklısın. Hadi bakayım fakir Kral Şakir, gel de birlikte seninle eve gidelim bakalım.
Tamamdır Kaan Bey, hadi bakalım gidelim sizle eve.
Arkadaşlar valla bundan sonra en yakın arkadaşım benim e, fakir Kral Şakir olacak. Gel bakayım fakir Kral Şakir. Hatta ben şöyle kapıyı da kapatayım. Hadi kolay gelsin Mehmet abi ya. Evet arkadaşlar, bundan sonra en yakın arkadaşımdan bir tanesi fakir Kral Şakir. Şuna baksanıza arkadaşlar, valla ne kadar kötü bir abi ya. Neyse arkadaşlar, şöyle fakir Kral Şakir bizi evimize götürelim. Şöyle gel bakayım fakir Kral Şakir. Burası da benim evim.
Oha ciddi misin sen? Çok da güzel bir evin varmış ya. Birlikte artık yaşayırız ya.
Tabi tabi, ne zaman istersen gelebilirsin fakir Kral Şakir. Gel bakayım şöyle. Oo arkadaşlar, şöyle fakir Kral Şakir'de bir şeyler hazırlarız. Karnı aç mı Kral Şakir? Ya ben hatta sana direkt Kral Şakir diyeyim ya. Fakir falan demek istemiyorum.
Hayır karnım aç değil ya. Direkt ya, oturalım konuşalım bir şeyler yapalım ya. Abim beni affetsin. Ya da affetmesin ya. Ben onu affetmeyeceğim, o da beni affetmesin. <laughs>
Yok yok ya, vallahi öyle olmaz. Ben gidip konuşurum e, fakir Kral Şakir. Sen istiyorsan evde bekle, ben gidip abinle birlikte konuşmaya gideyim.
Ya ben de gitme ya, bak o seni filan döver ya. Ben sonra sensiz yapamam ya. Bu evde zaten benim değil.
Ya saçmalama ya, kimse bizi dövemez.
<laughs>
Hadi gel bakayım fakir Kral Şakir. Sen şöyle şurada otur bakayım. Kral Şakir ben gelene kadar burada otururuz, tamam mı?
Tamamdır tamamdır ama ya hızlı gel lütfen ya. <laughs>
Arkadaşlar ben normalde Kral Şakir mavi olur diyebilirim ama bu mavi bir Kral Şakir değil. Neyse arkadaşlar, biraz beni korkuttu. Ben de arkadaşlar böyle setlerimi falan giyinip gitmek istiyorum arkadaşlar. Böyle hazırlıksız gidemem. En iyisi arkadaşlar setlerimi falan alayım ve öyle gideyim. Hadi bakayım, görüşürüz Kral Şakir, kendine iyi bak.
Nereye gidiyorsun ya? Savaşa mı gidiyorsun yoksa abimin yanına mı gidiyorsun? <laughs> Ya bir de korkmuyorum dedin ya. Ya bildiğin korkmak bu ya Kaan.
Ya korkmuyorum korkmuyorum Kral Şakir. Vallahi tedbiri elden kaybetmemek lazım. O yüzden e, set met giyindim ya ben yedi. Ne olur ne olmaz beni dövmeye falan kalkar.
İyi yapmışsın, iyi.
<laughs> Bildiğin korkmuşsun yani. <laughs>
Neyse hadi bakalım Kral Şakir, sen televizyonu izleyi dur bakayım, hatta ben şöyle T V'de değiştireyim. Evet arkadaşlar biraz aslında korktum yani. Şöyle aa arkadaşlar aramızı orada unuttuk. Bir dakika arkadaşlar, arabamla hatta birlikte gideyim de biraz beni zengin zannetsin. Şöyle arkadaşlar şöyle kapısının zilini çalalım. Şöyle arkadaşlar bir adamın kapı zilini çalalım bakalım. Neredeymiş lan bu?
Kim o? Kimsiniz lan?
Bir kapıyı açar mısınız ya? Size konuşmam lazım da zengin Kral Şakir.
Ne için konuşacaksın? Söyle bakayım, ona göre açacağım.
Ben kardeşiniz Kral Şakir hakkında konuşacaktım. Fakir Kral Şakir.
Sen ne diyorsun lan? Nereden tanıyorsun lan sen onu? Benim onunla ilgili hiçbir şey konuşacak hiçbir şeyim yok, tamam mı? Şimdi bas git yoksa seni döverim.
Beyefendi lütfen iki dakika konuşalım ya. Lütfen iki dakika ya. Fazla bir uzatmayacağım konuyu.
Ne söyleyeceksen söyle, hemen git yoksa, tamam mı? Yoksa ağzını bunu kırarım lan seni.
Ya fakir Kral Şakir size ne yaptı ki? Neden böyle kötü davranıyorsunuz? Çok da iyi biri ya. Arkadaşlar bu arada hangi Kral Şakir sevdiniz onları da arkadaşlar anketten belirlemeyi unutmayın. Zengin Kral Şakir mi yoksa kra- fakir Kral Şakir mi? Ben fakir sevdim arkadaşlar. Böyle kötü biri yok ya. Baksanıza ya.
Ne diyorsun lan sen? Tek başına ne konuşuyorsun lan orada? Bak oraya beni getirttirme, senin ağzını bunu kırarım lan. Al şunu kardeşimi de çıkın bu gidin şehirden.
Ne diyorsun lan sen? Ağzını bunu kırarım arkadaşlar. Vallahi ben bunun ağzını bunu kıracağım ya. Çok kötü biriymiş arkadaşlar. Tekrardan geleceğim şöyle konuşmaya. Şöyle arkadaşlar ben şöyle bir şeyler alayım. Elmas setimi alayım arkadaşlar. Çünkü bunu beni gebertebilir. Şöyle arkadaşlar garajımı da kapatayım. Şöyle arkadaşlar şöyle gidelim bakalım eve. Lan bayağı korktum arkadaşlar. Fakir Kral Şakir bu senin kardeşin, ne kadar kötü biri ya.
<laughs> Evet evet çok kötü biri ya. Bence var ya sakın bir daha gidip konuşma, çok kötü biri ya.
Evet, evet tamam, ben onu yapacağımı bilirim. Şöyle arkadaşlar vallahi biz pes etmeyiz. Şöyle arkadaşlar elbiselerimizi çıkartalım bakalım. Şöyle elbiselerimizi arkadaşlar dolaba koyalım bakalım. Şunu da arkadaşlar şöyle koyduk mu? Şimdi elmas setimizi de aldık arkadaşlar. Bu daha güçlü, öyle gidersek arkadaşlar bizden daha da korkabilir. Arabamla gitmeyeceğim arkadaşlar, yürüyerek gideceğim. Şimdi gel bakayım lan buraya fakir kral, ay, zengin Kral Şakir. Arkadaşlar vallahi zengin olmuş ama adam olamamış. Şöyle arkadaşlar kapısının zilini tekrardan çekeyim. Aç lan zengin Kral Şakir, aç lan kapıyı ya.
Ne var lan, ne var lan, ne var lan?
Lan zengin olmuşsun ama adam olamamışsın lan. Ben de zenginim bak, görüyor musun? Bak ne kadar çok zenginim. Ama bak ben senin gibi artist gelmiyorum. Fakir Kral Şakir'e elime aldım, görüyor musun?
Lan gidin lan başımdan, gidin lan, ağzınızı burnunuzu kırdırtmayın lan bana. Bak seni de gebertirim, kardeşimi de gebertirim lan gelince oraya.
Arkadaşlar şu videoya like atın da ben bir güç toplayayım, şu zengin Kral Şakir'i geberteyim. Bak kardeşini affedersin, eve alırsın, yoksa senin ağzını bunu kırarım, tamam mı lan?
Almıyorum lan, almıyorum lan, ne yapacaksın lan, ağzını bunu kırdım. Gel de ağzımı bunu kır lan bakayım. Kim kimin ağzını bunu kırıyor görürüz lan.
Aa arkadaşlar ben artık sinirleniyorum, dayanamıyorum arkadaşlar. Vallahi çok sinirlendim. Bak zengin Kral Şakir, sana son bir kez söylüyorum. Seni affedeceğim ya da affetmeyeceğim. Kardeşini eve alıyor musun, almıyor musun lan?
Almıyorum lan, almıyorum, ne yapacaksın lan? Senin ağzını bunu kırarım lan, sen beni tehdit mi ediyorsun bak. İki dakikada şuraya bir polisleri dökerim. Özel korumaları falan çağırırım, senin evini patlatırız lan biz. Sen kimsin lan, ben bu şehrin en zengin adamıyım.
Arkadaşlar günah bizden gitti. Bu arada arkadaşlar zengin e, şehirde zaten iki kişiyiz yani, başka kimse yok şehirde.
Tek zengin sensin zaten.
Neredesin lan? Git lan, ağzını bunu kırdım, git lan.
Aa yeter lan artık. Yeter lan artık arkadaşlar, ben şöyle bir dalayım bakayım. Şöyle hop hop arkadaşlar öldürdük be. Sonunda arkadaşlar vallahi öldürdük. Arkadaşlar ben e, fakir Kral Şakir'e böyle bir şey söylemeyeceğim tabii ki de. Sizler de arkadaşlar yorumlarda sakın böyle bir şey yazmayın. Arkadaşlar zengin olmuş ama adam olamamış ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse artık ben de evime gideyim bakayım. Arkadaşlar şöyle bir şey fakir Kral Şakir, ay, zengin Kral Şakir'e ne diyorum arkadaşlar ben ya. Neyse arkadaşlar fakir Kral Şakir'e söylersem böyle bir şey arkadaşlar beni affetmez. Neyse fakir Kral Şakir, ben böyle uyumaya gidiyorum, sen de buralarda biraz takıl, tamam mı?
Tamamdır, hadi bakalım görüşürüz bakayım ya. <laughs>
Senin sesine ne oldu lan? Böyle kıllaşmış falan.
Videonun sonuna geldik ya, biraz öyle oldu ya. Arkadaşlar lütfen videoyu e, ekrandaki videoyu tıklamayı unutmayın. Sol taraftan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, Kral Şakir seviyorsanız yapın.
Tamamdır e, Kral Şakir, hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Ekranda şu anda dünyanın en güzel videosu çıktı. Ona tıklayarak arkadaşlar dünyanın en güzel videosuna gidebilirsiniz. Sol taraftan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz.